Evet, bültenimizin bu bölümünde ekonomideki son durumu ve bu son durumun konut sektörüne etkilerini konuşacağız. Canlı yayın konuğumuz OrtadoguGrup İcra Kurulu Başkanı Mehmet Gür. Hoş geldiniz Sayın Gür.
Hoş bulduk.
Yayınımıza. Evet, son dönemde piyasalar hayli dalgalı bir seyir izliyor. Önce FED, ardından Suriye'ye yönelik askeri harekat olasılıkları piyasayı hayli ateşlendirdi. Özellikle de bugün doların tırmanışa geçtiğini görüyoruz. Öncelikle şunu sorayım. Bu dönem sizce konut almak için iyi bir dönem mi?
Aslında her zaman konut almak için iyi bir dönem. Çünkü ne kadar geç kalındıkça fiyatlar da, maliyetler de, arsa fiyatları da hepsi artıyor. Özellikle şu andaki duruma dikkat ettiğimizde işte bir tarafta Suriye'deki olaylar, Mısır'daki olaylar, Fed'in açıklamaları, yani konut almak isteyenlerin konut faizlerinin daha yükselmeden almaları avantajlı olacaktır.
Evet. Şu anda ama yüksek yine de kredi faizlerinin yüksek bir oranda seyrettiğini görüyoruz.
Tabii
İşte piyasalardaki durumla birlikte.
biz konut faizlerinin çok daha yükseklerini görmüştük.
Evet.
Yani ikilerden şu an 0.65'lere kadar geldi. Şimdi 0.85'lerde. Ve Merkez Bankası da faizleri artırmayacağı konusunda beyanatlarda bulunmuştu geçenlerde. Böyle bakınca aslında daha da gerçek alıp yaşam tarzı olarak konutta ihtiyacı olan insanların kısa zamanda konutlarını almaları avantajlı olacaktır.
Yani daha da artabilir diyorsunuz faizler şu dönem en azından düşünenler alsın.
Faizler de artıyor, maliyetler de artıyor. Yani maliyetler de artıyor.
Efendim? Evet.
Faizlerin artmasını beklemiyoruz ama neticede ortaya çıkan tabloda ne geleceği belli olmaz. O yüzden mümkün olduğu kadar ne kadar erken o kadar avantaj.
Hı hı. Peki ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Madem öyle alacaklar konutu, kredi çekecekler. Tavsiyeleriniz neler?
Şimdi tabii bizim Türkiye'de konutlar TL satılıyor ve TL borçlanmaları, özellikle yaşam tarzlarına göre konutlarını seçmeleri, bölgeleri kendi bütçelerine göre bölgeleri seçmeleri. Konutta şu anda hemen hemen çok güzel kaliteli her bölgede konutlar yapılıyor. Ve insanların ihtiyaçları neyse ona yönelik hareket etmeleri, bütçesine göre hareket etmeleri, yüksek ille de çok pahalı bir konut alacağım anlamına gelmez ama neticede bütçe neyse bölgesel olarak da o tür bir tercih yapmaları avantajlı olacaktır.
Hı hı.
Ve de şu anki özellikle KDV avantajını değerlendirmeleri, hala elde birikmiş olan %1'lik konut söz konusu, onu değerlendirmeleri avantajlı olacaktır.
Hı hı hı. Hı hı. Peki Sayın Gür, az önce de söyledik, faizlerde bir yükseliş söz konusu. Peki bu yükseliş emlak sektörünü genel olarak nasıl etkiliyor?
Emlak sektöründeki girdilerimiz genelde dolara bağlı %2-3 oranında bir girdimiz söz konusu. Bu girdilere bakarak emlak sektörünü direkt etkileyen bir konumuz söz konusu değil. Ama insan psikoloji dolar yükseldikçe, altın yükseldikçe, değişik ekonomik verilerde değişik olunca insanlar kendileriyle alakalı beklenti beklemeye geçiyorlar. Tabi bu doğru bir yaklaşım değil. Çünkü dolaylı etkileyen bir sektör bu. Türkiye'nin lokomotifi ve her yıl ciddi oranda büyüyor. Ve kentsel dönüşümde daha da büyüyecek. Dolayısıyla özellikle doların yükselmesi yabancıların lehine, Türkiye'deki konut alıcıların aleyhine bir durum oluşturmuyor. Neticede piyasada TL bazda satılıyor. Girdiler TL bazda. Bu çerçevede yani psikolojinin dışında direkt bir etkisi söz konusu değil.
Peki. Peki şimdi yılın son 4 ayına girdik. Genel olarak baktığımızda emlak sektörü, inşaat sektörü 2013 yılını nasıl geçirdi?
İlk 6 ay iyi. Son 6 ayda bekleneni aşağı yukarı yakalayacak gibi gözüküyor. Ama neticede 6 ayda 600 küsur bin konut satıldı. Bir 300 bin konut daha da hedefleniyor. Yani baktığımızda 2013 2012'ye göre daha iyi bir performans sergilediği gibi gözüküyor.
Peki o zaman önce yıl sonu hedefinizi alayım. Ardından da 2014 için hedefleriniz neler?
Tabii biz bu yıl 3 tane projemiz daha devreye alacağız, satışa çıkaracağız. Yani bu yılki hedefimiz yüksek. Zekeriyaköy şu anda zaten 2,5 aydır bir satışta. İnşaatın yarısı tamamlandı. Satışlarında %20-25'leri tamamlandı. Bu yıl inşallah nasip olursa diğer başlayacak olan projelerimizde hedefimiz daha iyi bir, geçen seneye göre daha iyi bir sonuç almak.
Hı hı. Peki mütekabiliyet yasası bu yıl çıktı ve artık yabancılar da Türkiye'den mülk, konut satın almaya başladılar. Bu konuyu sormak isterim size. Ne düşünüyorsunuz ve en çok hangi yabancılar Türkiye'den konut alıyor?
Şimdi geçenlerde incelememde Zekeriyaköy projemizden 4 ayrı, ayrı ülkeden konut satışı olmuş.
4 ayrı ülke, hangi ülkeler?
Yani Amerika, Avusturya, Dubai, Tataristan.
Evet.
Baktığımızda çok farklı bölgeler.
Farklı farklı bölgeler. Evet.
Şimdi tabii özellikle Dubai o taraftaki bölgeler daha çok Sarıyer o bölgeleri tercih ediyorlar.
Hı hı.
Kendi yurt dışı vatandaşımız, yurt dışında ikamet eden, orada geliri olan vatandaşlarımız oturabilecekleri, Türkiye'ye gittiğimde daha böyle uygun bir rakamda yerleri tercih ediyorlar.
Dolayısıyla
Nereleri tercih daha uygun derken?
Yani mesela Beylikdüzü, yani bütçesine göre, bölgesine göre, oturduğu bölgeye.
Evet. Yabancılar Beylikdüzü'nü tercih ediyor.
Evet. Yani bizim Türk vatandaşlarımız, yabancı.
Türk vatandaşlarımız. Evet.
Ama diğer yabancılar biraz yatırım amaçlı baktıkları için biraz daha pahalı bir projelere bakıyorlar.
Peki yabancılar?
Yani özellikle merkez olan noktalarda daha çok tercih söz konusu.
Yabancılar kesenin ağzını daha çok açıyor diyelim.
Tabii.
Evet.
Yani bir de Türkiye'de dolar yükseliyor, TL bazda rakamlar.
Evet.
Onun da getirdiği avantajı da değerlendiriyoruz.
Yabancıların işine yarıyor.
1.80'den 85, 92'leri gördük.
Hı hı.
Yabancılar için bu çok büyük bir avantaj.
Hı hı.
Özellikle yurt dışında parasını dolarda tutan insanlar için Türkiye'de konut almak şu aşamada bayağı avantajlı bir tablo oluşturuyor.
Peki kentsel dönüşümle devam edelim. Öncelikle siz kentsel dönüşümün içinde misiniz aktif olarak, onu sorayım.
Kentsel dönüşümde şu anda iki projemiz var. Üçüncüyü geliştiriyoruz.
Hangi projeler?
Projemiz bir tanesi Fikirtepe'de, bir tanesi Eyüp bölgesinde. Eyüp bölgesindeki projemizin gerekli anlaşmaları, bütün detayları bitti. Bu yılın sonu ve önümüzdeki yılın ilk aylarında faaliyete geçeceğiz orada inşaata.
Hı hı. Hı hı. Diğerleri?
Fikirtepe devam ediyor. Orada biliyorsunuz bakanımız bir düzenleme yaptı. Bu düzenleme ile oradaki işlerimiz daha da hızlanacaktır. Orada da anlaşmalarımızın çoğunu tamamladık. Şu anda projesini çizdirmeye başladık.
Hı hı.
İki bölgede şu anda bir projemiz söz konusu.
Hı hı.
Ha, bu devam edecek mi? Tabii ki devam edecek. Çünkü Türkiye, İstanbul özellikle kentsel dönüşüm olarak ciddi bir iş yükü söz konusu.
Hı hı. Peki Kanal İstanbul projesini sormak isterim size. Siz ne düşünüyorsunuz bu proje için? Çok tartışılıyor gündemde, sıkça yer alıyor. Nasıl bakıyorsunuz?
Tabii Kanal İstanbul'un bulunduğu nokta itibariyle, yapacağı işlev itibariyle öncelikle Türkiye'mize, devletimize çok ciddi bir katkı sağlayacak.
Hı hı.
Yani İstanbul Boğazı'ndan bu kadar büyük gemilerin, tehlikeli gemilerin geçtiği bir ortamda İstanbul'un çok fazla riski düşünmüyorlar ama neticede çok ciddi bir risk söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Kanal İstanbul'un çok büyük avantajı olacak bu anlamda. Özellikle Boğaz bölgesindeki görüntü çok daha farklı bir noktaya gelecek. Kanal İstanbul'un getireceği çok ciddi bir iş yükü etrafında oluşturacak güzel bir konut yapısı, görüntü yapısı oluşturacak.
Hı hı.
Bu proje güzel bir proje. İstanbul'da gerçekten ayakları yerinde olan, aslında daha önce olması gereken projelerin bir tanesi. Buna Başbakanımıza teşekkür etmemiz lazım.
Peki siz içinde yer alır mısınız o projenin?
İçinde yer almak isteriz.
İstersiniz peki.
Yani özellikle Kanal İstanbul'un içerisinde projede mutlaka yer almak isteriz.
Hı hı.
Peki başka projeler?
Tabii İstanbul'da tabii Kanal İstanbul'da 2.
Evet.
Boğaz, 3. Boğaz Köprüsü'nün olduğu istikameti, 3.
Boğaz Köprüsü, 3. Havalimanı
Havalimanı, bu bölgenin hepsi aslında birbirlerini tamamlayan bir formatta gidiyor.
o tarafa doğru genişliyor.
Böyle baktığımızda sadece Kanal İstanbul değil, işte havaalanı bölgesi olsun, 3. Köprünün istikameti bölgeleri olsun. Buralar da avantajlı.
Hı hı. Peki 2014 yılı için belirlediğiniz başka hedef var mı kendinize?
2014 yılı içinde önümüzdeki projelerimiz var, başlayacağımız, bu yıl başlayacaklarımız var. Yani 2014 projelerimizi 3 aşağı 5 yukarı tamamladık gibi. Artık 2015'e plan programı yapmaya başladık.
Hı hı. Peki vatandaşlara da konut almaları çağrısında bulunuyorsunuz. Daha fazla faizler yükselmeden. Genel olarak o konuya dönecek olursak.
Tabii yani
Evet.
ihtiyaç, önemli olan ihtiyacın giderilmesi.
Hı hı.
İnsanlar ihtiyaçlarını ne kadar ötelerse, imkanlar ölçüsünde tabii ki, aslında şartlar o kadar zorlaşıyor. İstanbul gibi böyle bulunmaz bir şehir olduğunu varsayarsak arsa maliyetleri yükseliyor. Yani dün arsa maliyeti 1 lirayken bugün 10 liraya çıkmış. Ya bu şu demektir. Bunlar inşaat girdilerine ek maliyet olarak geliyor.
Hı hı.
Bu tabii faktörlerden bir tanesi. O yüzden mümkün olduğu kadar tercihlerini ertelememeleri ve kendilerine uygun, yaşam tarzlarına uygun yerleri tercih ederek satın almaları yapmaları tercih edilir, tavsiye edilir.
Hı hı. Peki. Peki teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım. Süremizin de sonuna geliyoruz.
Evet, inşaat sektörü Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden bir tanesi.
Hı hı.
İnşaat sektörü gerçekten birçok insanı istihdam ediyor. Özellikle beyaz yakalı olmayan insan kesimine.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye'de Merkez Bankası faizlerin artırma konusunda dikkat etmesi lazım. Artırmaması lazım.
Hı hı.
Dolarla alakalı zaten müdahaleyi nasıl yapacağını ifade etmişti.
Hı hı.
Ama tabii Türkiye'deki ekonomi sadece dolara endeksli bir ekonomi değil. Artık Sayın Babacan'ın dediği gibi faktörlerden bir tanesi haline dönüşmüş durumdadır. Mümkün olduğu kadar borçlanırken TL alışveriş yapıyorsak TL borçlanıp dolar alışveriş yapıyorsak ona göre tercih yapmak lazım.
Hı hı.
Bunlara dikkat etmek gerekir.
Teşekkür ediyoruz Sayın Gür yayınımıza konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, ekonomideki son durumu ve ekonomideki son durumun konut sektörüne etkilerini OrtadoguGrup İcra Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Gür'le değerlendirdik. Şimdi ise bültenimize haberlerle devam edeceğiz.